Neredesin sen?
Ne o, beni mi özledin?
Çok mu belli ettim? Neyse şakayı bir kenara bırakıyorum şimdi. Sana güzel haberlerim var. Müjdemi isterim. Neyse. Civan gidemiyor Londra'ya yaptıklarımızdan sonra.
Sen bunu nereden öğrendin?
Sence nereden öğrendim? Civan'ın kendisi anlattı.
Siz bayağı sırdaş oldunuz yani. Neyse tamam. Arkadaşlar, planımız işe yarıyor. Her şey tıkırında. Hepinizin ellerine sağlık. Sen hariç Melih.
Sadece Londra işi değil. Bana kalırsa bu kolye meselesi Civan Koral'ı fena mahvetti.
Sen daha dur. Bütün pisliklerini ortaya çıkaracağım onu.
Bence Civan'la ilgili pek bir şey bulamayacaksınız benden söylemesi. Hatta tatlı bir adam bile denebilir hani kendi çapında.
Nesi tatlı ya? Bir gözü kalk gidelim diyor, bir gözü otur devam edelim.
Elmas kaçakçılığı tamam. Ama silah ve uyuşturucu kaçakçılığı yok. Yani belki önceden bu işlere bulaşmıştır ama şu anda yapmıyor.
Sen hapse girmemek için bizimle işbirliği yapıyorsun, Civan'la değil. Bunu unutma. Tamam mı?
Evet.
İyi. Bu arada Hilal sana hala kızgın. Haberin olsun.
Senin zehirler beni patlattı görüyor musun Ayla teyze?
Aa, o da bal gibi tatlı bir kız. Bence sen çözersin bunu, merak etme.
Çözersin, çözersin. Çünkü biz seni zaten Hilal'in arkadaşı olduğun için aramıza aldık. Yani çözemezsen...
Hı. Çözemezsem sarı kız, çözemezsem he, ne olur?
Çözemezsen.
Çözemezsem he, söyle getir devamını.
Çözemezsen.
He.
Ececiğim.
Artık planımıza dönebilir miyiz? Çeneniz değil, beyniniz çalışsın. Arkadaşlar, burayı dinleyin. Şimdi biz bir yapım şirketiyiz. Sadece ve sadece Tangola'da çekilecek bir filmimiz var. Ben yapımcıyım. Ece sen başrolsün. Ali sen yönetmen, hala sen de senarist ol. Oraya gideceğiz. Sadece ve sadece gözlem yapacağız. Giriş çıkış nasıl, güvenlik nerede, kameralar nerede, insanların davranışları, alışkanlıkları nasıl? Hepsi için gözünüzü dört açın. Bugün keşif, yarın operasyon.
Peruğum saçım düşmüyor değil mi? Ha?
Hoş geldiniz. Buyurun içeriye geçelim.
Saçım mı? Ne oldu?
Bu sefer sözümden çıkmayacaksın değil mi?
Aşk olsun. Ben senin sözünden ne zaman çıktım? Şu an göz kırpıyorum ama <laughs> görmüyorsun. Neyse.
Hiç.
Dediğimiz gibi Bay Zumba, sizin coğrafyanız bizim filmimiz için biçilmiş kaftan.
Hı hı.
Evet. Çorak topraklarımızın bir gün değerinin anlaşılacağını biliyordum. O gün galiba bugün. Bu arada yukarıda geleneksel yemeklerimiz pişiyor. Denemek ister misiniz?
Yok yok, biz hiç sizin daha fazla vaktinizi almayalım. Hı? Müsaade isteyelim.
Hı hı.
Ali Bey, yönetmen sizsiniz değil mi? Soyadınız neydi tekrar?
Ali Bilge Ceylan. Duymuşsunuzdur. Ali Bilge Ceylan. <laughs>
Ali Bilge Ceylan, Bilge Ceylan. Her neyse. Hangi filmlerde çektiniz?
Şimdi siz Türk filmlerini bilmezsiniz tabii.
Olur mu öyle şey canım? Benim özel ilgi alanım Türk sineması zaten.
Allah Allah. Nasıl yani?
Öyle mi? Hı. Ne kadar güzel.
Wow.
Denk geldi.
Bizim konsolosluğumuz malum bayağı sakin. Kimse vize almaya gelmiyor. Ben de Türk sineması üzerine yüksek lisansa başladım.
O.
Bravo size.
Gerçekten. Neler mi çektim?
Neler çekmedi ki?
Mesela Selvi Boylum, Ak Yazmalım.
Hı?
Vurgusu bile değişti ben çekince.
Ak ama ak, ak yazmalım.
<laughs>
Selvi Boylum al yazmalım sanıyordum ben onu. Neyse, Türkçemin azizliği kusura bakmayın. Yalnız bu film 1977'de çekilmedi mi?
Bu orijinalinin yeniden yorumlanması.
Yorum. Yeni bir yorumu, evet. <laughs>
İlyas kamyon şoförü yerine astronot. Benim partnerim olur kendisi. Çok iyi bir astronottur değil mi?
Değil mi?
Senarist sizsiniz galiba.
Aa, evet, evet. Ben kendi kişisel hayatımdan, anılarımdan yola çıkıyorum.
Tangola'ya hiç gittiniz mi?
Ah, onlarca kez. Ama hayallerimde <laughs> tabii.
Peki. Şimdi bilmiyorum biliyor musunuz? Bizim güzel ülkemizin adı elmas kaçakçılığıyla anılıyor.
Aa! Aa!
Filmi bu konuyla ilgisi yok değil mi?
Yok yok hiç.
Yok canım.
Yok, yok.
Hayır canım.
Ya olur mu öyle bir şey değil mi?
Yok, yok. Asla, asla.
Mümkün değil.
Yani
Ben hayatımda duymadım ki oyuncuyum. Çok da okurum, bilirim her şeyi.
evet.
<laughs>
Ya bizim filmimiz bir dönem filmi. Cilalı Taş devrinde geçiyor.
Ama senaristimizin
Kendi hayatından çıkartıyor zaten.
evet kendi hayatından Cilalı Taş devri. Teşekkürler sevgili yapımcım.
Hep beni tamamlamayı sever. Sağ olsun.
Enteresan cidden. Bu elmas kaçakçılığı bizim hassas kanımızda. Hatta bu konumuzdaki haksız şöhretimizin önüne geçmek için kaçakçılığı konularında uzman Feruz Bey buraya gelecek bizimle tanışmak için.
Firuz Bey?
Buraya.
Gelecek.
Sizin yani...
Az sonra burada olacak. O yüzden çok vaktimiz yok.
Öyle mi?
Evet.
O zaman biz kalkalım, müsaadenizi isteyelim.
Evet.
Daha fazla vaktinizi almayalım.
Evet, biz kalkalım çünkü bana ilham geldi. Hemen gidip yazmam lazım.
Senaristimiz çok iyi yazar, çok çok.
Yemeklerden tatmadan gitmeyelim. Ya siz Tangolo'nun yemeklerinden bahsetmiştiniz. Yani buraya kadar gelmişken Tangolo'nun yemeklerini tatmadan gitmek çok yanlış olur.
Ayıp olur.
Yemek ben zaten yemek yemeyi çok severim. Bir denemek istiyorum açıkçası çünkü rolüm için.
Yukarı çıkalım.
Çıkalım. Çıkalım.
Tadalım.
Siz nasıl isterseniz.
Yemekleri tadalım.
Çok çeşitli yemek var burada.
Çok çeşit.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. O zaman biz karnımızı doyuralım.
Sağ ol. Ben bayağı açım bu arada.
Bundan alır mısınız?
Salyangozun sosu koyun. Ondan da koyun. Ondan yemedim. Diyeceğim, inanılmaz lezzetli. Yani hangi sosları kullanıyorsanız. Koy, ondan koy, ondan koymamışım tabağıma. Yalnız bu salyangoz aşırı lezzetli. Sosunda ne var?
Maşallah ne mide varmış. Ne bulduysa götürdü ya.
Ama bu çıtır çıtır. Bundan bir tane daha yemem lazım.
Firuz Başkan binaya giriyor. Gitmemiz lazım çabuk. Ece. Firuz Başkan girdi, bizim çıkmamız lazım. Sen benden haber gelene kadar buradan ayrılmamaya çalış, tamam mı? Tamam mı?
Tamam, aç ağzını.
Değişik, güzel. Ne bu?
Çekirge. Sir, biraz daha çekirge alabilir miyim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.